Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bunun devamını görmek istiyorsan Falcı Anne Karışık Fallar'da bulabilirsiniz. Ve hepiniz için niyetlendik. Bugün ayın 15'i pazar günü. Hayırlı pazarlar olsun arkadaşlar. Sizin için gene bir fincan kahve içtik ve niyetlendik hepiniz için. Kim bakarsan onundur. Uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Yani bakalım alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum Allah'ın izniyle. Ve fincanınızı size göstereceğim. Bu fincan benim için kırmızıyı seviyorum. Kırmızı gene baktık. O teki beyaz olsun, bu kırmızı. Tertemiz buradan bir kalp var sizde görüyorsun. Sizi düşünen bir kalp var. Sizi seven biri var. Bir pencereden bakıyorsun. Bir de kendini biraz onun yerine koysan çok sevinirsiniz. Ve çok da mutlu olursunuz. Ama kendini onun yerini koyamıyorsun. Neden koymadığını da bilemiyorsun. Ve sanki uzun bir yolculuğun var. Bir kısa yolculuğun var. Bir yüklü yüklü sanki bir derdim var. Bu yüklü derdini sanki kime dert yanacaksın, kime güveneceksin söylemiyorsun. İçinden bırakıyorsun, içinden kalıyor. Bunu hiç böyle boşaltmayı sanki düşünemiyorsun. Bir kişinin nazarına gelmişsin, bir karga yolundadır. Her gidiş gelişten sanki böyle biraz sanki sorun oluyor ve sanki gözü sizin üstünüzden sürekli bu karganın bu neyse üstünüzde gözü var, nazarı var ve hep sizi bunu ya aldı, bunu getirdi, bunu yaptı, bu nerededir, ne bunu bizden gizliyor, bilmem bir sürü şeyler söylüyor sürekli. Bir de kafan çok karışık canım. Kendini de çok böyle yani bulunmaz bir şey buluyorsun. Haksızlık da yapıyorsun, gene de diyorsun ben haklıyım. İnsan haksızlık yaptığı zaman ve bir 5 dakika, bir saniye karşıdaki kişinin yerine koyacak, acaba ben haklıyım, ben haksızım ona göre. Üç yolunuz var canım. Bir de kendini çıkmazsa koymuşsun. Hanenize bir aydınlık var. Bir de deveniz var yüklü, hanenize girecek bu deve. Bu deve sizin bir malınızdır. Sanki bir yerden zapt olmuş, zapt edilmiş elinize düşüyor canım. Ve düşecek yani.
Sıkıntını hepsi bir kenara koymuşsun. Bir kişiyle ikinizin sırtını birbirine sırtını çevirmişsiniz. Birbirinizden kızmışsınız, birbirinizden darılmışsınız. Bir telefon haberiniz var ve haneniz biraz karışık bir durum. Biraz huzursuzluk da var. Biraz sanki maddi manevi sorunlarınız da var. Her ikisi de karma karışık bir durumda. Ve acaba ne olacak, biraz kafan böyle karışıyor ve karışık bir durumdasınız canım. Sanki size ne diyeyim size, sanki bir zaman başına gelmiş bazı şeyler var. Ama bu konu hala unutulmuş dahi hala içinden yaşıyor. Hala psikolojini bozmuş bu konu. Bu konu için çok kendini kötü hissediyorsunuz. Ne kadar da bir uzak olsan, yakın olsan sanki birbirinizi düşünen iki kişi var. Yani unutulmaz bir aşk var. Bu aşklar kim araya girersen girsen husar olan onlardır. Çünkü kimse bu iki kişinin arasına girmez. Ayrılmışsa da, uzaklaşmışsa da, yani ayrı bir yerdense de gene birbirini çok düşünen iki kişi var. Birbirini seven var. O yani nerede olsan birbirini düşünüyor, birbirini seviyor. Bir erkek bir çalışmaya gitmiş, sanki bir para kazanmış, elindedir, çabuk çabuk gelmeye çalışıyor. Bir de düşünüyorsun, taşınıyorsun. Sanki ben ne yapayım? Biraz çalışmak istiyorsun. Paran elinde var da ne işe yatıracağını bilmiyorsun. İki üç defa düşün, yeni adımlar at. Çünkü çok dünya karışmış gibi böyle bir aniden karar verme. Karar vermeyi aniden vermeye çalışıyorsun. Olmaz yani. Bir de yalnızsın. Sanki kimse tarafını tutmuyor. Ailen hepsi darılmış senden, bir hata yapmışsınız. Bu hatanın bedelini de ödüyorsun. Bu hata sanki aile herkes senden küsmüş, kızmış. Artık ne hata işlemişsin de o öyle bir hata aile içinden bir hata olmuş. Bunun için arkan dönüktür ailene, ailen de arkanı döndürmüş sana. Ve tek başına bir şey başaramazsın. İnsanın ailesi arkasından olmasan hiçbir şey olmaz diyelim size doğrusu. Bir de sanki bir kişi sana destek verecek, haberin yok. Böyle bir destek veriyor. Bir oturmuşsun, çok kötüyü çok düşünüyorsun. Böyle gökyüzüne bakıyorsun, dua ediyorsun canım.
Bir kişidir, o kadar yalan söylüyor ki, o kadar yalan atıyor. Biliyorsun gözünün önünden yalan konuşuyor. Gene de hala inanıyorsun. İnanıyorsun, biliyorsun yalan konuştuğunu. Ama inanmak istiyorsun. Gene diyorsun yalan konuşmuyor. İnancın geliyor ona. Bir hanedir kurmaya çalışıyorsun. Çok güzel bir hane mutlulukla geçecek. Hem de çok güzel rahatlama olacak. Aile içinden çok mutluluk geçiyor canım. Bir de biri size bir çiçek veriyor. Çok mutlu olursun. Bayanımız kapalı bir bayan, erkek kumral, orta boylu. Bir oturmuşsun, bir erkeği bekliyorsun, gözün yolda. Gitmiş bu arkanı döndürmüş bu kişi ne zaman gelecek bekliyorsun, beklemeye kalmışsın. Acaba ne zaman bu kişi geliyor? Bu kişiyi düşünüyorsun, gözün yoldadır. Hala gelmedi, hala gelmedi ama gelecek. Ve bir kişi yola çıkıyor, iki adak adamış. Bu yola gidersen ben yetiştiğin gibi iki tane adak verecek. Bu yol belki yurt dışı olabilir. Uzak bir yol ya da işi olabilir. Ya da hangisi ise diyeyim. Bir de ayakta durmuş bir kişi böyle kocaman kocaman bir çiçek size getirecek, kısa boylu bir erkektir. Size bir çiçek getiriyor. Geceleri böyle yattığınca sanki bir şey kendine gözünün önüne getiriyorsun. Hayal, hayal, hayal. Sabaha kadar bir hayal ediyorsun. Bir erkek iki bayanın arasından kalmış. Bu bayan kimse neyse böyle biri sağından biri solundan ama bu erkek tek bir bayanı seviyor. O tekisine arkası döndürmüş bakmıyor. Bir erkek bir yola gidecek, önünden engel var, sanki dikenler var. Bir böyle ille bu yolu kendine işaretlenmiş gitmeyi düşünüyor. Zor bir yoldur. Umarım gidebilirsin. Ve omuzundan çok böyle yük var. Bu yük sanki 11 vakitten bu yükü indireceksin. Rahatlama olacak. Müjdeli haberler alacaksın. Güzel niyetlerin gerçekleşecek. Ayın hilal çok güzel olur. Aile içinden oturursun ve birlikte bir konuşma yaparsın. Tek de başına seninle bir bayan da konuşma yapıyorsunuz. Ve sanki bir şey kaybetmişsin, bunu bulacaksın, bileceksin ya da biri almış ya da nereden kaybolmuş bileceksiniz canım. Bir de hayallerin var, bir zenginlik hayatınıza katacak. Bir kişi de size bir para yardımı edecek. Sanki bir kişi sakat gibi, sensiz yaşayamıyor gibi bir durumda, sanki elleri yok, kolları yok gibi kendini hissediyor. Çünkü sizi çok sevdim, başkası ile sanki mutlu olmuyor gibi sizi düşünüyor sürekli.
Bir erkekle bir araya geliyorsun. Üçüncü kişi aranızı düzeltmeye çalışıyor. Düzeltecek bu kimse. Üçüncü bir kişi var canım. Kalbin kırılmış paramparça gibi bir durumda. Bir de önüne fırsat çıkmış, adımlar atmaya başlıyorsun. Başlayacaksın Allah'ın izniyle. Ve bir yolculuk yapıyorsun senle bir bayan. Birlikte bir yolculuk yaparsın. O da yazın, şimdi değil. Yani yıldızın bayağı düşmüş. Nazar geliyor, hemen seni buluyor. Çünkü çabuk nazara geliyorsun. Bir erkek kendini çok yorgun, bitkin hissediyor, has hissediyor. Ama gene de ayakta durmaya çalışan biri var canım. Bir de bir kitap açtırmışsın ya da açmışsın. Böyle kitap açık dualar geliyor sizin üstünüze. Sürekli dualar geliyor arkadaşlar. Bir de sanki kaç vakit 6, 7, 8, 9 vakitten müjde, bir müjde gelecek. Bir çok güzel bir para bir yerden bekliyorsun, beklemiyorsun. Bir paralı böyle bir para akışı hayatınızdan olacak. Ama duadan geliyor, bereket oluyor. Bir yerden kazanıyorsun, bilemiyorum. Bir yerden geliyor size canım. Hem de çok. Bir kişi oturmuş sanki herkesi bekliyor. Bir konuşma yapacak aile içinden. Artık bu ne konuşmadır birlikte sanki böyle oturup da böyle aile toplantısı gibi arkadaşlar. Bir de senle bir erkek bir el ele veriyorsun sanki birlikte bir şey kazanacaksın, yapacaksın. Aileni kuracaksın, iş yapacaksın, ortaklık yapacaksın. Onu da bilemiyorum. Bir kişi güçlü karşına çıkıyor sanki Rambo gibi böyle bir kişi de görünüyor. Bu bir erkektir, hayatına girecek. Bir büyüler hayatınıza da katılmış ve katmış. Bir erkek senin sözünü hiç dinlememiş. Ne kadar söylemişsin belki 24, 25, 26 senedir. Söylüyorsun, söylüyorsun, bir nokta senden almamış. Diyor tamam tamam, aynı tas aynı hamam. Çekip gidiyor, sonra pişman oluyor. Sonra yalvarıyor, fayda etmez. Diyor ki son pişmanlığın faydası yok. Artık o kişiden bakar, senden uzaklaşır. Hep hata yapa yapa bir kişi yapsın. Karşıdaki kişi düşünsün. Desin ki yok bir şey olmamış gibi davranmana gerek yok. Yani hep ben hata yapayım, karşıdaki kişi beni affedecek değil. Bir hata, iki hata, üç hata, sürekli hata yapıyorsa bu olmaz. Zaten sizden soğumuş, sizden uzaklaşmış. Hala bir umut bekliyorsun. Bu umut boşunadır çünkü artık içinden bir nokta yok.
Ve senle bir kişi bir yere gidiyorsun, bir çocuk da önünüzdedir. Çocuğunuz olabilir. Birlikte sanki bir mahkeme kapısına gidiyorsunuz. Artık orada ne yapıyorsanız mahkemedir, nedir, cezadır bilmiyorum doğrusu. İki küçük haber ileride size gelecek de güzel haberlerdir ama çok küçüktür ama gene de mutlu oluyorsun. Bir de bir tarladasınız. Sanki bu tarla hepsi güllük gülistanlık böyle çiçeklerle dolu. Sanki oraya gidiyorsun tatile ya geziye ya bir yere. Güzel kırmızı böyle sarılmış sanki süslemiş bir kapı var. Kırmızı bezler böyle süslü şeyler balonlar var. Oradan bir sünnet düğünü olabilir. Bir erkek çocuktur çünkü. Sünnet düğününe benziyor canım. Ya birisinin tek çocuğu var ya da bir çocuğu olacak. Tek bir çocuktur çünkü görünüyor canım. Bir de ayaktasınız, bir şey kaldırıyorsun ama bu valiz değil, çuvala benziyor bir şeydir. Sanki araba koyacaksın, bir yere gideceksin. Hangi yere gidiyorsun artık? Üç vakitiniz var, çok güzel müjdeler, haberler de alıyorsunuz canım. Bir kişi sonsuza kadar sizi sevecek, sayacak canım. Bir de çok böyle saçları biraz dalgalı, bir de kızıl saçlı bir kişidir. Sanki sevdiğin kişiyi tutmuş, diyor kimseye paylaşamam, veremem gibi. Yani eğer elinden tutmaya çalışıyor, bir emek vermiş ama karşıdaki bu emeğin değerini bilmiyor ki. Yani sanki hırçın bir aslandı, böyle bir çok sakin, çok efendi bir insana getirmiş. Elin kolun bağlı bekliyorsun, hala beklemedesin. Ne yapacaksın artık? Bir tabağınıza da bakalım. Tabağınızı da döküyoruz. Sıkıntıların dökülüyor, gözyaşın dökülüyor. Hepsi bitecek Allah izin verirse. Bir güvercininiz var, habercidir. Bir telefon bekliyorsun. Telefonunu da kaldırmıyor, sana da telefon etmiyor. Bu neyse canım artık. Bir de böyle bir sanki ne desen, affedersiniz deliler her gün düğündür. Sanki bir kişidir yaptıklarını görmüyor. Aynen niye kızıyorsun, neden kızdın, suçu başkasının üstüne yüklüyor. Böyle de olmayın, gerçek olmaz çünkü bu hatalar siz yapıyorsunuz. Başkasının boynuna koymana gerek yok. Görüyorsun çıkık gözlü bir kişinin nazarına gelmişsiniz ve bu nazar üstünüzde sürekli rahatsızlık veriyor. Kendini çıkmasa koymuşsunuz.
Ve bugün de bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Candan gönülden abone olsa sevinirim, mutlu olurum. Ve dualarımın içinden olursunuz. Destek verin, beni yalnız bırakmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hepiniz için her gün görüyorsunuz. Bir tane çekip diyorum. Demiş falsız kalma, fala da inanma. Yani illa bir tesellidir, bir psikolojik bozukluğu. İnsan biraz böyle teselli buluyor, rahatlama oluyor. İnan ki ben de bakıyorum bazı kendime. Yani. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle.